Merhaba arkadaşlar, bir arkadaşlar sizlere oynadığım oyun arkadaşlar. Futbol arkadaşlar. Şöyle düzeltelim. Futbol arkadaşlar, okuldan daha yeni geldim arkadaşlar, kusura bakmayın yani biraz no konuşsam. Şimdi arkadaşlar bu kadar konudan bahsedeceğim arkadaşlar, ben sizlere birazdan nasıl başlayalım diyeyim. Hayırlısı başlayacak. Şimdi arkadaşlar konumu açıklıyorum. Öncelikle arkadaşlar bilgisayarım gelmedi. Tam 25 gün var arkadaşlar. Dün de arkadaşlar okula gitmedim, video atamadım. Yani kusura bakmayın o yüzden. Yani bugün atmam, yarın atmam çok saçma oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ben arkadaşlar bilgisayar gelince videolarımı bir şeyden çekip yani bilgisayardan çekip tabletlerde şeyden yapmak planlıyoruz. Ondan sonra bilgisayardan zor oluyor arkadaşlar. Tablette hemen çekiyorsun, açık bırakıyorsun, yüklüyor. Yani böyle bir şey yok. Bilgisayarda yok. Ben de o yüzden şurada bunu da çek, işte onu da çekip ondan şey arkadaşlar. Şöyle fazla kadro kötü arkadaşlar, yani bence kötü. Çok girmiyorum arkadaşlar yani. Bilgisayar varken oraya girmek ne bileyim saçma iyi olur. Yani girmedim arkadaşlar. Tabletten arkadaşlar kusura bakmayın, elden oynuyorum. Abi oha. Online'a girmiyorum arkadaşlar. Lag var diye evet evet. Golde kalmış yetişecek. Herhalde burada test var. Fırat arkadaşlar tabii ki LG'si ya da iPhone olan arkadaşlar Google Play'den indirebilir. Samsung şurada şöyle alırsam giderim de. Hadi. Yaz ben bunu yazsaydım arkadaşlar. Kasamadım yani. Sayacağım abi. O 30, 34 numaraymış. Dedim ki arkadaşlar. İlk bir test verir sonra arkadaşlar %80 bitti arkadaşlar. Geri kalan %20. Orayı da Hasan hallediyor arkadaşlar. Yapımcımız Hasan Bey. Hasan oyunda. O yapıyor arkadaşlar. Bakalım inşallah güzel text pack olur. FNS kaldı arkadaşlar. Orta kaldı, bir de zırhlar kaldı arkadaşlar. Bir de ok arkadaşlar. Onlar da halledip tamam. Olamaz. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu ne yapacağım arkadaşlar? Kapatınca arkadaşlar evlilik programını izliyorum. Adını vermek istemiyorum. Evet. Goller yemedim. Hadi arkadaşlar veririm, yorumlara bakarsın arkadaşlar. Çok peki arkadaşlar linkini ben size veririm Hasan bitirdiği zaman. Arkadaşlar bir hafta olsa da hala bitiremedi sanırım.
Hadi çıkalım lan. Aşağı kusura bakmayın. Videoda aldığım için kasıyor biraz. Hadi oğlum. Koş oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Güzel. Atarsın oğlum. Attı be. Akşam gol sevinci bak şimdi. Bak şimdi saçma bir gol sevinci oldu. İşte akşam konumdan bahsettim. Şimdi acaba neden bahsedeceğim? Vallahi şu okuldan yeni geldim. Saat şu an arkadaşlar 3.20'de çıktım. Saat 4.38. Arkadaşlar hocayla beraber gelmiştim. Hadi bakalım. Yardıralım. Arkasına. Ya seçen ben mesela. Adamın gibi. Adamın gibi. Çok şöyle. Çek boşuna gibi. Abi kaleci o kadar noob değil ki bekle. Tanımadım bir takım işte ben Avos falan. Arkadaşlar ben kendim kaçtım. Ooo. Staff takım ayrılmamız düşür. O tip. Oh my god. Arkadaşlar orada ben şimdi babamın yani bilgisayara girdim arkadaşlar. Babam bilgisayara girdim arkadaşlar. Bilgisayar çok ölüyor abi. Minecraft'ta bilgisayar ölüyor. 30 FPS alıyor. Oynanmıyor ya. Bu video çeksem acaba kaç FPS alır? Ben kendi bilgisayarımda 110, 110, 80 FPS alıyorum. Bunda 30 FPS. Yani ben kendi böyle 100 FPS alan normalde ki bilgisayardayım. Şuraya Fraps'ı çekerken 20 FPS alıyorsam bunda alsam kesin bir FPS alır. Ses kalmış. Güzel başarı. Ben bu aralara müzik koyarım herhalde. Bilmiyorum, koyamayabilirim ama intro koyacağım arkadaşlar. Çünkü şimdi Bluetooth'tan tablet açacağım. Oradan yükleyeceğim. Hadi yükle. Buradan yüklerim herhalde. Hadi. Sıçtık abi, yedik. Abi adamın dibi dibi ya. Arkadaşlar mikrofonu bir ses yüksek olabilir. Çünkü mikrofonu karşı söylüyorum arkadaşlar. Bunu bana bildiğiniz sevinirim. Ya şimdi ses olarak ses çıktı. Kusura bakmayın. Böyle yapmak zorundayım. Evet. Hadi bakalım. Devam edelim. İşte devam edelim. Ödevim var arkadaşlar. Biraz daha falan gideceğim.
Çıkar adam abi ya. İşte. Atakan Kurt aferin. Atın oraya. Ya aferin yürü. Niyaz. Adamın dibi kaçar hadi. Abi araya kaçsana ya. Ne yapıyorsun ki? Akşam yarın beden var. Spor kolu başkan abiniz pro. İşte ben size bu videoda güzel. Arkadaşlar ben ne yaptım biliyor musun? Biliyorsunuz mu? Şöyle gittim bak şu hoca hocası görmüyor tabi arkada bana deyip çekiyor. Ben de çok fakir. Abi çıkarsın artık. Annem gibi herhalde çok adamıyorum. Alırsın benim. Aferin. Koşalım. Koşalım. Arkadaşlar challenge yapacağım arkadaşlar. Son geçti arkadaşlar. Challenge yapacağım. Evet. Bir de tane challenge. Hem de boksam. Gidelim ya. Arkadaşlar ben mikrofon alacak ben benim arkadaşlar. Alabilirim o kadar o kadar vereceğim arkadaşlar ama. Razer arkadaşlar o kadar pahalı bir şey ki yani alamayabilirim belki. Şu arkadaşlar ses yüksek geliyor biliyorum. Maç oynayabilir şu an. Başka goller Hadi profesyonel var ya. Yardıralım. What the hell? Abi, abi sakattan topu ya. Abi fuck. Dedim ki işte bir oyun oynarım sonra başka oyuna geçerim belki ya da geçmem. Şu an 80 sohbet edelim. Dedim ki işte %80 pek bitti arkadaşlar. Oyun bitti bu arada. İşte gol yiyeceğiz ama olsun hadi. Oyun bitti arkadaşlar. Dedim ki işte Aleyhisselam Bey işte arkadaşlar böyle yani. İşte başka hangi bunu oyuna çekeceğimi, bunda hangi oyunlar çekeceğimi gösterirseniz sevinirim arkadaşlar. Yani gösterirseniz değil de görürseniz sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar ben de arkadaşlar like ve yorum atmayı arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Benden bu kadar.